Arkadaşlar, bugün iyot mucizesi hakkında konuşmak istiyorum, bahsetmek istiyorum. Periyodik cetvelin 7A grubuna halojenler denir. Bunlar flor, klor, brom, iyot ve astatindir. Flor diş macunlarında, klor içme sularında, brom ise ekmek, paketli gıdalar ve tüm eşyalarımızda bulunur. İyot eksikliği 1970'lerden sonra ortaya çıkmaya başlamıştır. Çünkü bu tarihte iyotun zararlı olduğu kasıtlı olarak anlatılmıştır. Diğer taraftan da iyotun karşıtı olan brom ve flor hayatımıza sokulmuştur. Yani toksik yükümüz artmaya başlamıştır. Böylece tiroid, meme hastalıkları, kanser, prostat gibi birçok rahatsızlık artmaya başlamıştır. İnsanlar ilaç abonesi haline getirilerek kapitalist tıbba sermaye olmuştur. Yani tümör, depresyon, Hashimoto, hemoroid, fibrokistler, alerji gibi birçok rahatsızlık iyot takviyesiyle ortadan kalkmaktadır. İyot takviyesi yanında organik C vitamini, B2 ve B3 vitamini, magnezyum ve selenyum takviyesi, yanında deniz tuzu olursa da çok iyi neticeler alınır. Lugol %5'lik solüsyonundan her gün 2 damla yani 12 mg alınması gerekir. Bu ölçü Japonların günlük iyot alım miktarıdır. Zaten şişler 2, 3, 4, 6, 7, 10, D3, D3, K2 takviyesi, organik C vitamini, chlorella, çinko, selenyum ve magnezyum takviyesi, bor minerali, kolloidal veya nano gümüş suyu ve alkali beslenme ile grip, korona gibi viral hastalıklardan korunursunuz. Aslında ben bugün iyot elementi hakkında bahsediyordum. İyotun bahsediyordum. Sadece iyot takviyesiyle koronadan zarar görmeniz mümkün değildir. Nitekim Gazi Üniversitesi'nden Doçent Doktor Eren Çetin iyotun koronadan kurtardığı çalışmayı bitirerek Sağlık Bakanlığı'nın eline teslim etmiştir. Türkiye'de her gün diyabetten 163 kişi ölmektedir. Bunu tartışmak daha iyi olur. Konuşmamı Hipokrat'ın güzel bir sözüyle bitirmek istiyorum. Eğer kendi kendiniz hekim olamıyorsanız ahmaklık ediyorsunuz demektir. Beslenme yanlışsa ilacın yararı yoktur. Beslenme doğruysa ilacı gerek yoktur. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Allah'a emanet olun.